Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üreme sağlığımız tehlikede. Türkiye'de sperm ve ileride yumurta sorunu ciddi aşamaya gelebilir. 2050 yılında herkes tüp bebek sahibi olmak zorunda kalabilir. Bu senaryoların destekleyicisi, bir anlamda bu senaryoları insanları uyarmak adına ortaya koyan Profesör Doktor Bülent Tıraş ve değerli meslektaşım Nilay Akgün'le konuşuyoruz. Sorular var hocam.
Tabii.
Bir izleyicimiz diyor ki dış gebelik neye bağlı olarak gelişir? Dış gebelik geçiren kadın normal şekilde gebe kalabilir mi?
Yani ikinci bölümünden başlayayım. Dış gebelik geçiren bir kadın normal yolla gebe kalabilir ya da normal gebelik sağlayabilir ama bir dış gebelik geçirilmesi bir sonraki gebelikte dış gebelik geçirme şansını 4 misli arttırıyor.
Evet.
İki kez geçirirseniz 20 misli arttırıyor.
Evet.
Niye peki dış gebelik oluyor? Şimdi her 80 ila 200 gebelikte biri dış gebelik oluyor. Yani döllenmiş yumurta ya da embriyo tüpün içine yerleşiyor. En sıklıkla tüpün içerisine, başka yerlere de yerleşebiliyor ama tüp genelde dış gebelik olarak bilinen şey tüpün içine yerleşmesi. İşte tüpün içerisine geçirilmiş olan çeşitli enfeksiyonlar, bunun içerisinde cinsel yolla bulaşan hastalıklar var. Çeşitli bugün klamidya, gonore dediğimiz bel soğukluğu gibi hastalıklar var. Yine geçirilmiş çeşitli ameliyatlar, endometriozis dediğimiz çikolata kisti gibi bir takım problemler. Sonuçta döllenme tüpün içerisinde oluyor ve oradan rahimin içerisine gidiyor. Bunun olmaması lazım. Yani bir şekilde tüpün içine takılıp kalması lazım.
Evet. Yani bu şekilde
Ben tüpün ne olduğunu merak ettim hocam sizi dinlerken.
hocam evet, bunu gerçekten somutlaştırmak lazım.
<laughs>
Şöyle söyleyeyim.
Cam tüp mü mesela, öyle bir şey aklımıza geliyor.
Evet. Yok bizde tüp deyince hatta tüp bebekte bile tüp gaz anlaşılıyor biliyorsunuz.
Evet.
Bizim memlekette piknik tüp düşünülür hemen tüp deyince.
Evet.
Şimdi şu kollarımı tüp gibi düşünün. Şurayı rahim gibi düşünün. Burası rahim, bir kadının rahimi. Buradan tam iki tane tepe noktasından tüpler çıkıyor. Burada da yumurtalık var.
Kanal olarak düşünebilir miyiz biz halk?
Kanal, evet, yumurtalık kanalları diye de geçebiliyor. Hatta Azerbaycan'a da ben konferans vermeye gittim. Azerbaycan'da boru diyorlar.
<laughs> Ya.
Evet. Boru. Şeye de evet, rahime de uşaklık diyorlar.
Bunlar daha neler neler diyorlar. Burada söylenmez, kapanırız. Kapanırız.
Şimdi
<laughs> Çocuk olması için gereken boruya düşmüyor
<laughs>
evet.
herhalde.
Ya borunun içinde kalıyor diyelim.
Farklı yere. Kal, tamam.
Yani o kanalın içerisinde kalıyor ve rahime gelemiyor.
Yarı yolda kalıyor.
Evet.
Yarı yolda kalıyor rahime.
Az önceki mevzuya gelebiliriz herhalde. Hocam şu cep telefonları, bilgisayarlar, mikrodalga fırınlar evlerde, her şey, yani radyoaktivite sperm sayısını azaltıyor.
Aynen öyle. Ben bir şey daha söyleyeceğim. Hocam özellikle erkekler için laptop kucaklarında çalışıyorlar. Bu erkek için doğurganlığı ne şekilde etkiliyor?
Yani şöyle, bununla ilgili hayvanlar üzerinde yapılmış araştırmalar var.
Ciddi şekilde bunlar çünkü bir elektromanyetik saha yaratıyorlar. Hatta cebe konulan, pantolon ceplerine konulan cep telefonları da yine.
Hep orada taşınıyor.
Çünkü tabii şöyle sürekli olarak bir sinyal yayıyor ve hani vericilerle temas halinde ve özellikle telefon çaldığında veya ilk geldiğinde ilk hani sinyaller burada yoğunlaşıyor. Dolayısıyla bunun tabii hani cep telefonlarının bilinen en önemli etkilerinden biri dokuların ısınması. Şimdi bu tek başına mesela testisler açısından olumsuz bir ısı, olumsuz bir hadisedir. Çünkü testislerin aslında vücut dışında bulunmalarının ana sebebi yaklaşık 37 derece olan vücut ısısından 1-1,5 derece daha aşağıda olmaları lazım. Dolayısıyla şimdi burada ısı etkisini bilemediğimiz elektromanyetik dalgalar ve yüksek miktarlarda sizin söylediğiniz gibi düşük dozlu radyasyon ya da radyoaktivite. Şimdi bütün bunların hepsinin aslında hayvanlarda gösterilmiş olumsuz etkileri var. İnsanlarda bu konuda çok kapsamlı çalışmalar, bilinen çalışmalar henüz yok elimizde ama muhtemelen önümüzdeki dönemlerde yayınlanacaktır.
Yapılıyor şu anda.
Tabii, tabii bununla ilgili geniş çalışmalar yapılıyor.
Ya o zaman hocam yani henüz yapılıyor ama Nilay bu konu son derecede önemli. Yani böyle pratik önlemler önerebilir misiniz? Yani kucağınıza almayın diyor mesela. Cep telefonunu cebinizde taşımayın.
Evet, yani evet,
Ya da gece yatarken
Ya da dikkat etmesi gereken meslek grupları, mesela hamamcılar, şoförler devamlı oturdukları için,
evet.
televizyoncular,
<laughs>
televizyoncular devamlı radyasyonda, fırında çalışanlar, bunlar tehlikeli gruplar meslek olarak.
Tabii. Kesinlikle yani sıcak ortamlarda çalışan meslek grupları ya da işte özellikle jokeyler gibi, bisiklet sürücüleri gibi sürekli olarak hani evet, evet.
kısırlaşma ihtimali yüksek olanlar.
O zaman borsacılar ya da yani devamlı oturarak çalışanlar, bankacılar,
Devamlı oturarak çalışanlar ve ısı miktarını o hani testis bölgesindeki evet ısı miktarının artmasına neden olacak durumlar diye sınıflayabiliriz.
erkeklerde.
Ev sıcaklığını da mı ona göre ayarlamak lazım hocam?
Yani tabii ev sıcaklığı belki o kadar etkili olmayabilir. Çünkü neticede burada özellikle testislere yönelik yoğun bir hani ısı alımından söz ediyoruz yani.
Çalıştığı iş önemli.
Evet, çalıştığı iş. Yani demir çelik sektörü, fırıncılar özellikle sauna gibi böyle sık sauna alışkanlığı olanlar.
Çalıştığı iş önemli. Fırıncılar. Aa evet, aa evet.
Bir de tabii özellikle şunu söylemek lazım. Kimyasallarla ciddi şekilde teması olan erkekler. Yani örneğin hep hani Kimyasal maddelerle temas eden kuaförler ya da işte evet, tekstil işinde ya da oto boya işlerinde çalışanlar, özellikle bu uçucu boyalardan çıkan uçucu gazlar ve kimyasalları çok miktarda soluyan kişiler diyebiliriz.
Tekstil işinde çalışan boyada. 2050 yılında neden tüp bebeğe zorunlu olduğumuzu yavaş yavaş açığa çıkıyor.
Zorunlu olacağım.
Peki ben bir şey daha soracağım. Ben şimdi çalışan bir insanım, geldim. Mikrodalga fırına attım hazır yiyeceğimi ve bunu oğlum yedi diyelim.
Çok kolay aslında, evet.
Küçük oğlum 8-9 yaşında diyelim, bir erkek çocuğum var. Onun da ben üremesini tehlikeye mi attım şimdi bu yaptığımla?
Şimdi orası çok belli değil, tartışmalı. Şöyle ki bu mikrodalga fırınlar ve mikrodalga gibi enerji yayan bir takım cihazlar diyelim, kapakları açık olduğu zaman çalışırlarsa tehlikeli oldukları kabul ediliyor. Yani siz şimdi bir yiyeceği ısıttınız. Burada tabii bir mikrodalga bombardımanına tabi oluyor ve ısınıyor. Ama o işlem bittiği zaman sadece karşınızda ısınmış bir yiyecek var sonuçta. Fakat o çalışma esnasında eğer kapak açıksa o zaman bunun tehlikeli olduğu düşünülüyor. Yani dolayısıyla burada kimyasal bir müdahale yok yiyeceğe.
Evet. Bu önemli bir ayrıntı. Hocam cep telefonları. Henüz araştırma yok ama şüpheli olan bir şeyden bile en azından tedbir almamız lazım.
Evet.
Kulaklıkla konuşmak ya da yatarken yanımızda bulunması, bulunmaması. Bunlar önemli şeylerdir herhalde.
Çok önemli. Yani tabii cep telefonlarının kesinlikle erkeklerde pantolon cebinde taşınmaması belki bununla ilgili iyi bir önlem olabilir. Ama bunun dışında mesela yine bilmediğimiz ve ilerleyen dönemlerde karşımıza çıkabilecek problemlerden biri de bu evlerdeki wireless denilen yapılar.
Evet.
Yani bunlar da esasında elektromanyetik dalga.
Her yerde, burada da var.
Şimdi bizim Wi-Fi diye çok hoşumuza giden şeyler aslında elektromanyetik dalga. Yani çevremizde şu anda göremediğimiz birçok elektromanyetik dalga uçuşuyor. Şimdi bunlar ne kadar zararlı ya da bunlar bizi ne kadar etkileyecek ilerleyen dönemde, çeşitli dokularımızı nasıl etkileyecek? Tabii ki yatarken cep telefonlarının yine yakın bir bölgede olmaması belki gerekiyor ya da kapatılması gerekiyor. Bunlar hep ileride üremeyi etkileyecek problem.
Bunları kimse yapmaz. Cep telefonu aynen öyle.
Ya bunları kimse yapmaz da işin kötü tarafı ne biliyor musunuz? Yani bunların araştırması yapıldıktan ve sonuçlar ortaya çıktıktan sonra vahim bir tablo varsa da zaten bunları biz onlarca yıl kullanmış olacağız.
Aynen, ama o sırada da hocanın dediği gibi bilim araştırmaya hızlı bir araştırma içerisinde olduğu için biz ne kadar az yumurta olsa bile, ne kadar az sperm olsa bile yine bilim bizi anne baba yapma şansı verecek herhalde.
Evet.
Öyle anladım. Doğru mu hocam?
Öyle gözüküyor çünkü mesela geçmişte şimdi spermin normal miktarı mililitrede 20 milyon.
Ama bugün mikroenjeksiyon yoluyla diyelim ki bir kadından biz 10 tane yumurta elde ettik. Eşinden de 10 tane sperm elde edersek onu bebek sahibi yapabiliyoruz. Dolayısıyla şimdi milyonlarca sperm yerine, yani biraz evvel bir israftan söz ettik, üremedeki israf. Milyonlarca sperm yerine az sayıdaki spermle bu işi yapabiliyoruz. Dolayısıyla yani aslında bir yönden de dediğiniz gibi işte modern yaşam bizim yaşama koşullarımızı farklılaştırıyor. Bizi daha belki suni koşullarda geçmişe göre yaşamaya zorluyor. Ama bir yandan da bilim ve teknolojideki ilerlemelerle buna da çözüm bulunuyor.
Hocam ben bu yapaylığa gelmişken şeyi sormak istiyorum. Benim dondurulmuş embriyolarımdan ben kuşku duyayım mı? Sağlıklılar mı? Ne kadar yaşayacaklar? Hani benim çocuklarım orada dondurulmuş diye düşünüp de rahatlayayım mı?
Ne kadar durur mesela hocam? 50 yıl durur mu mesela? Çok ileri bir
Evet.
Ya istediğiniz kadar durur.
soru.
Yani teorik, evet, sağlıklı.
Sağlıklı mı hocam bu?
Teorik olarak siz bugün onu dondurduğunuz yaş neyse, yani bir nevi yaşamı durdurmuş oluyorsunuz dondurarak.
İlk günkü gibi durur mu hocam?
Evet, ilk günkü gibi.
O çok güzel.
Normalden daha mı sağlıklı peki?
Yok, yani dondurulduğu gün neyse çözdüğünüz zaman da o. Tabii ki burada belli bir kayıp oranı var ama yeni teknolojilerle, bizim şimdi vitrifikasyon dediğimiz yeni teknolojiyle %95 oranında sağlam çıkıyor. Dolayısıyla %5 gibi bir kayıp oranınız var. Onun dışında tamamen sağlam.
O zaman bu şey bilim kurgu filmlerindeki gibi hani hap içtim,
Ona doğru gidiyor iş.
Tabii, tabii, tabii.
vitamin oldu. O zaman hani çocuğum var burada, hadi gidip bir hamile kalayım falan olacak.
Evet.
Öyle mi hocam?
Tabii, tabii, tabii öyle olacak.
Ya işin doğallığı tabii. Her zaman doğalını tercih etmek lazım ama iş ona doğru gidiyor. Hocam aslında şunu sorduk ama tam cevap da alamadık. Yani bazı ilaç tröstleri, bazı sağlık sektörünün devleri bunu teşvik mi edecek ileride? İş buna doğru mu gidiyor? Tüp bebek olayını.
Evet, burada da bir ilaç sanayinin büyümesi var.
Nasıl ilaç sanayi böyle bizi ilaca bağımlı hale getirdiyse zorla tüp bebek sahibi olun mu diyecekler bize.
Yani esasında pek öyle değil. Tabii şu aşamada ilaç kullanılıyor. Yumurtaları büyütmek için ilaçlar kullanılıyor ama giderek mesela <coughs> bunların da daha kolaylaştırılmış halleri çıkıyor. Şimdi yeni çalışmalar var. Mesela biz niye ilaç kullanıyoruz tüp bebekte? Kadının çünkü yumurtalarını belli bir süre büyütüp onları olgun hale getirebilmek için kullanıyoruz. Ama şimdi mesela in vitro matürasyon denilen bir olay var. Bu da şu demek.
Evet.
Yani siz yumurtaları daha olgunlaşmadan yumurtalıktan alıyorsunuz ve laboratuvarda bunları belli medyum dediğimiz besi yerleri içerisinde büyütüyorsunuz. Yani dolayısıyla hiç ilaç kullanmadan, yani kadının hiç ilaç kullanmasına gerek kalmadan laboratuvarda da bu yumurtaların büyütülebilmesi için çalışmalar yapılıyor.
Ben burada bir soru soracağım hocam.
Tabii.
Sadece kadın mı ilaç kullanacak bebek sahibi? Erkek ve kadından oluşan bebek için sadece niye kadın İlaç kullanıyor.
Tabii şu andaki sistemde çok güzel bir soru ama şu andaki sistemde sadece kadın kullanıyor.
Burada eşitlik yok Nilay.
Evet.
Tamam,
Burada eşitlik yok.
Evet.
Doğa böyle.
bir soru daha sormak istiyorum o zaman.
Evet.
Bu ilaçlar hakkında kadının kansere yakalanma riskini arttırdığı yönünde bir takım duyumlar var hocam. Doğru mudur, gerçek midir?
Yok, doğru değil. Şöyle doğru değil. Bu tüp bebek tedavisinde kullanılan hormonlar ağırlıklı olarak aslında vücutta hipofiz bezinin salgıladığı FSH ve LH denilen iki tane hormon kullanılıyor. Bunlarla ilgili dünyada çok geniş araştırmalar var ama bunların kansere neden olduğuna dair en ufak bir veri yok şu ana kadar.
Evet.
Çünkü bunlar esasında vücudun kendi hormonları. Belki biz biraz daha bunları yüksek dozlarda kullanıyoruz. Ve dünyada ilk ilaçlı tüp bebek 1981 yılında yapıldı. Yani bakarsanız yaklaşık 34 senedir bu ilaçlar kullanılıyor ve bununla ilgili o şekilde bir veri yok.
Bir izleyicimiz diyor ki biz kadınlara doktorlar ayaklarınızı sıcak tutun derler yumurtalık için. Doğru mudur bu? Efsane midir?
Yani bu tabii biraz efsane gibi. Hani bilimsel olarak ayakları sıcak tutmanın yumurtalıklar üzerine bilinen bir etkisi yok.
Yok. Başka bir soru hocam. 35 yaşındaki abisinin çocuğu olmuyormuş. Sorun erkekte. 8 yıllık evliler. Gitmiş olduğu doktor spermlerinin gelişmemiş olduğunu söylüyormuş. Nasıl geliştirebilir diyor.
Yani burada tabii spermleri çok fazla geliştirmek mümkün değil. Burada esas bugün yaptığımız şey tüp bebek yapmak ama spermlerin içinden doğru olanları seçmek.
Evet.
Yani doğru sperm seçme teknolojileri var günümüzde. Bununla ilgili birçok yöntem var. Mesela son zamanlarda mikroçip denilen bir yöntem geliştirildi. Bu mikroçip spermleri vücuttaki gibi doğal bir ortamda yüzdürmeye dayanıyor. Yani yüzerek, bir nevi yüzme müsabakası gibi spermler mikro kanallar içinde yüzerek seçiliyorlar ve öbür tarafa sağlıklı spermler geçiyor. Bunlar kullanılarak tüp bebek yapılabilir.
Evet.
Ama yani çok fazla vücutta yapılacak bir takım işlemlerle ya da ilaçlarla spermleri geliştirmek pek mümkün değil.
Aslında sezaryen ve kürtaj işine de şöyle bir girsek mi acaba?
Ben şeyi söyleyecektim. Aslında benden sonra istersen seninki gelecek.
Söyle.
Hocam o zaman korunmaya gerek yok. Hani madem üreyemiyoruz, öyle değil mi?
Ama gerçekten korunmak isteyenler de vardır.
Hamile.
Yani o ihtimal de söz konusu. Yani sonuçta üreyebilirdi.
İşte şimdi sana top gelmiş olacak kürtaja. Hani korunmaya gerek var mı? Madem ki kısırlaşıyoruz, artık hani doğum kontrol hapına da gerek yok mu diyebilir miyiz?
Yani onu diyemeyiz tabii. Çünkü şöyle diyemeyiz. Üreme sağlığı dediğimiz bizim kavram esasında ikisini de içeriyor. Yani üreme sağlığı şu demek. Çiftlerin istedikleri sayıda çocuk sahibi olabilmeleri. Burada tabii iki tane uç örnek veriyoruz biz genelde. Mesela iki tane komşu düşünün. Bunlardan bir tanesi Düzgün bugün kullanılan modern korunma yöntemlerini bilemediği için arka arkaya istenmeyen gebelikler oluyor. Yani 3, 5, 8 derken biraz evvel siz sordunuz, bir kadın hayatı boyunca kaç çocuk sahibi olabiliyor? Bunun da aslında cevabı 13 civarında, yani korunmazsa bir kadın ve her şey normalse yaşam boyu 13 çocuk sahibi olabiliyor. Şimdi öte yandan baktığınız zaman yandaki komşuda da bu biraz evvel saydığımız problemler olduğu için bunlarda da çocuk olmuyor. Şimdi sonuç olarak bizim görevimiz, yani hekim olarak ya da kadın doğum uzmanı olarak bu işle uğraşan kişiler olarak her ikisine de yardımcı olmak. Yani çok fazla çocuğu olan ve modern korunma yöntemlerini bilmeyen kişilere bunları öğretmek, ama öte yandan çocuğu olmayan çifti de çocuk sahibi yapmak.
Tabii canım, herkesin ayrı ilacı, ayrı senaryosu var. Onu söylemek lazım.
Evet, evet,
Bir izleyicimiz diyor ki GDO'lu yiyecekler, elektromekanikler, manyetikler insanlığın sonunu getirecek. Walking Dead filmi gerçek olacak. Yeni dünya düzeni diyor. Böyle bir yorum yaptı.
evet,
Sizin yorumlarınızdan yola çıkarak bu yorumu yapmış.
evet.
Sezaryen'in hocam ikinci çocuk sahibi olmayı zorlaştırdığı söyleniyor. Doğru mu?
Kısmen doğru, yani şöyle doğru, bütün karın içi ameliyatları karında bir takım yapışıklıklar yapabilirler. Sezaryen da bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla eğer sizin yapmış olduğunuz herhangi bir ameliyat, içeride bu biraz evvel size örneğini verdiğimiz yumurtalık kanalları veya tüplerin yapışmalarını sağlıyorsa ve buradaki bu yumurtanın döllenmesini bozuyor ise o zaman gebe kalma oranlarını düşürebilirler.
Peki diyelim ki ben ilk gebeliğimde hazır değildim, kürtaj oldum ve ikinci gebeyi çocuk istiyorum. İkinci gebeliğime hazırlanmak istiyorum. Mümkün mü yoksa tüp bebek yaptırmak zorunda mı kalacağım?
Yok, yani tüp bebek yaptırmak zorunda değilsiniz. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi kürtaj esasında tabii bir doğum kontrol yöntemi değil. Yani ancak belki hani son çare olarak belli koşullarda yaptırılabilecek bir işlem. Fakat biz kendi yönümüzden bu olaya bakacak olursak biz rahimin bu iç zarına yapılan müdahaleleri pek sevmiyoruz. Yani kürtajda da rahimin iç zarına bir müdahale yapılıyor. Ve o müdahalenin sonucunda biz neyi görüyoruz? Böyle üst üste hani isteğe bağlı kürtaj ya da işte ölü gebelikler, bir takım düşükler nedeniyle yapılan kürtajlar sonrasında bu endometrium dediğimiz rahim zarı çok inceliyor ve bu tüp bebek tedavileri esnasında kalınlaşmıyor. Ya da içeride, rahimin içerisinde yapışıklıklar oluşuyor. Şimdi bizim en fazla korktuğumuz şey bu yapışıklıklar ve enfeksiyonlardır. Çünkü enfeksiyonlar da yine hem rahimin içerisinde yapışıklığa neden oluyorlar hem de tüplerde.
Dolayısıyla yani belki kürtajın ya da gebelik sonlandırmasının en önemli problemlerinden biri budur. Yani gelecekteki gebeliklerin oluşmasını önleyebilirsiniz.
Ben burada bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki.
Biz derken siz jinekologlarla ayrı mı kadın doğum uzmanları? Yani ben eğer gebe kalmak istiyorsam bir jinekoloğa mı gitmem gerekiyor yoksa kadın ve hastalıkları doğum uzmanına mı gitmek gerekiyor?
Evet, önemli bir soru.
Şimdi evet, yani jinekolog esasında kadın hastalıkları uzmanı demek. Bazı ülkelerde kadın hastalıkları ve doğum uzmanları farklıdır. Bizim ülkemizde öyle değil. Bizde jinekolog eşittir kadın hastalıkları ve doğum uzmanıdır. Tabii ki siz gebe kalmak istiyorsanız bir kadın doğum uzmanına gideceksiniz ama bizim kadın doğumun da kendi yan dalları var. Bu yan dallardan bir tanesi de üreme endokrinolojisi ve infertilite diye geçen bizim sahamız. Yani daha ziyade esasında bu yan daldan bir uzmana gitmeniz, yine kadının hastalıkları doğum uzmanı olup bu konu üzerinde ihtisaslaşmış bir kişiye gitmenizi tavsiye ederim.
Evet. Hocam bir izleyicimiz diyor ki İlhan Coşkun, X-ray cihazlarından geçerken korkuyorum. Kısırlaştırır mı diye diyor.
Yani tabii o geçtiğimiz cihazlar X-ray değil esasında elektromanyetik cihazlar. Havaalanlarındaki veya işte büyük mağazaların girişlerindeki cihazlar.
Evet.
Bunlarda X ışını yok. Sadece elektromanyetik dalgalar var. Elektromanyetik dalgalar da biraz evvel saydığımız işte cep telefonları veya laptoplar vesaire gibi hani veya wireless gibi bir takım elektromanyetik dalgalar. Yani çok aşırı olmadığı sürece böyle bir etkisinin olduğu düşünülmüyor.
Ama gereksiz teşhisler, gereksiz tedaviler için hastanelere gidip check-up'lar vesaireler
Bilinen bir etkisi yok.
Evet.
yapılıyor ya hocam. Röntgen çektirmek.
Onlar bizi acaba nasıl etkiliyor?
Belki MR.
Evet, şimdi MR da yine elektromanyetik dalga. Yani MR'da radyasyon yok.
Ama MR'da yok, evet.
Ama şeyde var, bilgisayarlı tomografide var. Yani bilgisayarlı tomografiye eğer girerseniz gereğinden fazla o zaman olabilir. Ama şimdi bilgisayarlı tomografi gibi gerçekten işlemlere ne zaman ihtiyaç duyacaksınız? Yani bunlara ihtiyaç duyduğunuzda zaten muhtemelen ciddi problemler, tümör gibi vesaire ciddi problemler olabilir. Dolayısıyla bunların böyle pek öyle gereksiz yere yapılması söz konusu değil diyebiliriz.
Onu soruyu sorma istersen, reklam arasına girelim.
Ben burada bir şey sormak istiyorum. Sormadan sorma.
Reklam ara zamanı geldi. <laughs> Soru sende. Evet, Nilay Akgün'ün sorusuyla devam edeceğiz. Kısa bir ara, kısırlaşma senaryosunu konuşuyoruz.